Esma Sultan, bu zavallı, bu aşkınıza meftun olan acizin davetini kabul edeceğinizden emindim. Hoş geldiniz.
Siparişinizi getirdim.
Çok teşekkür ederim. Zahmet oldu. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir saniye, bir saniye. Hepsi bu kadar mı?
Değil. Beni rahat bırak Mesut. Düş yakamdan artık. Böyle küçük, basit, saçma sapan numaralarla karşıma çıkıp durma, yeter.
Çıkacağım Esma. Sen beni anlayıp dinleyene kadar ve affedene kadar, gerekirse ölene kadar her gün karşına çıkacağım ve seni ne kadar sevdiğimi, seni unutamadığımı herkese haykıracağım. Ne kadar inatçı olduğumu da biliyorsun.
Ya. Ama o inadın abimin çekini görene kadarmış Mesut. Sen o çeki aldığın an sen de bittin, ben de bittim.
İstediğini söyle bana. Gerekirse bağır, çağır, hatta gel vur. Umurumda bile değil. Beni dinlemek zorundasın.
Ya istemiyorum diyorum. Niye ısrar ediyorsun?
Çünkü o kızgın bakışlarının arkasındakini görebiliyorum Esma. Oralarda bir yerde hala aşkımızın pırıltısı var. Sana yalvarıyorum. O pırıltının hatırına biraz beni dinle ne olur.
Hayır.
Oh. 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 Oy, oy.
Mesut?
İyiyim, iyiyim, iyiyim. Oluyor. Ara sıra böyle oluyor.
Mesut?
Ah.
Hay Allah'ım.
Oh.
Dur bir dakika.
Oh.
Bana mı? Ay.
Ah.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Geçer şimdi herhalde tansiyon.
Gittin mi bir doktora falan?
Benim doktorum sensin Esma.
Ne? Aa, ne yapıyorsun sen?
Seni eski günlerdeki gibi kaçırıyorum, otur.
Ama ay.
Otur, düşeceksin.
Ay ya Mesut!
Otur. Biraz konuşmamız lazım. Evet, konuşacağız. Otur.
Serap? Ya burası sensiz hiç çekilmiyordu biliyor musun? İyi ki geldin.
Dükkandaki payımı devretmeye geldim, sonra gideceğim. Esma nerede?
Saçmalama, ne devretmesi? Sen buraya emek verdin. Sen burada olmalısın. Burası senin pastanen.
Artık hiç benimmiş gibi gelmiyor. Zaten ben en baştan bu işe hiç girişmeyecektim.
Bak, biliyorum benim yüzümden böyle düşünüyorsun. Sen bana kızgınsın ama hırsını kendinden çıkartıyorsun. Lütfen yapma.
Sen var ya, çok biliyorsun ha. Hiç de bile ben gayet eski düzenime geri dönmek istiyorum. Eskiden her şey nasılsa yine öyle olsun istiyorum, o kadar.
Serap, çok üzgünüm ama o geçti artık. Sen o düzene geri dönemezsin.
Nasıl dönemem? Bal gibi de dönerim.
Dönemezsin çünkü bir kere başardığını gördün. Artık o düzene geri dönemezsin.
Bak gör nasıl dönüyorum.
Şu inadından bir kere de bir vazgeç be. Al.
Ne yapıyorsun sen ya?
Yapmam gerekeni yapıyorum. Bak. Artık hiçbir yere gitmiyorsun. Konu kapandı.
Gidiyorum.
Gitmiyorsun.
Ya Allah aşkına istediğin kadar yırt, ne olacak ki? Ben tekrar çıktısını alırım.
Serap, lütfen. Seni nasıl ikna edebilirim bilmiyorum. Ama bana bir yol göster.
Ah kıyamam sana. Sen çaresiz mi kaldın? Şöyle yapalım o zaman. Ben seni sinirlendireyim. Belki o zaman hemen kararını değiştirirsin.
Konuşacak mısın yoksa böyle Rusya'ya kadar gidecek miyiz?
Yanımda sen olduktan sonra dünyanın öbür ucuna giderim Esma. Hiç dert değil.
Hatırladın mı burasını? Çok severdin. Esma, seni hala ne kadar çok sevdiğimi bir bilsen. Bak kaç sene geçti üzerinden. Ama benim seni düşünmediğim tek bir günüm olmadı biliyor musun? Tek bir gün. Bazen sevginden delirecek gibi oluyorum. Bunlar zaten bildiğin şeyler. Sıra bilmediğinde.
Neymiş o?
Senin gözünde ben para için seni bırakıp defolup giden adamım, öyle değil mi?
İnkar mı edeceksin? Yapma bence.
Yok, inkar etmeyeceğim. Doğru. O parayı aldım. Almak zorundaydım. Yoksa onu kaybedecektim.
Kimi?
Bu küçük kız çocuğunu hastaydı. Ameliyat ettirmem gerekiyordu. Ya o parayı alacaktım ya da o ölecekti.
Kim bu?
Kız kardeşim. Ben ne yaptıysam onu kurtarmak için yaptım. Yoksa seni bu kadar üzmek istemezdim. Böyle olsun istemezdim ama kader.
Yani bir kız kardeşin olduğundan bahsetmiştin ama hasta olduğunu söylememiştin.
Söylemedim, evet. Söyleyemedim. Belki de canını sıkmak istemedim. Esma, sana yemin ediyorum bu anlattıklarımın hepsi gerçek.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.